Abi ne bu herif ya? Konsolos olsa bu kadar bekletmezdi be abi.
Oğlum, bu Zahulu Artin. Konsolos bunun yanında ne ki?
Artin il hındre hedeya veya.
Haşere ilacı mı lazımdı Bakir?
Ya kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Bu Hollywood var ya, hayal satıyor be Bakir. Hayal. Bizim hatamız ne biliyor musun? He? Biz fazla gerçekçiyiz, fazla gerçekçi. Senin sorunun ne ha? Filmde öyle diyor ya hani. Senin sorunun ne ha? İşte bizim sorunumuz bu. Fazla gerçekçiyiz. O yüzden hep hesaplarımız küsursuz çıkıyor. Ne?
Ama bizim hayatta kalmak gibi bir derdimiz var. Hollywood'un böyle bir derdi olduğunu hiç zannetmeyeyim.
Yapma ya. Hayatta kalmanı zorlaştıran birileri mi var?
Var tabii. Olmaz mı? Ama bu seferki çizmeyi aştı. Çizmeyi aşmakla kalmayıp tepemize çıktı. Tepemize. Savaş zamanlarında bazı husumetler doğar. Bu da onlardan biri.
Ben asker vurmayı severim. Benim için hani nasıl diyordun, çocuk oyuncağı. Sana tenzilat yapardım ama...
Ama ne?
Ama uzman bu, pırpırı var. O yüzden tenzilat yapmaktan vazgeçtim.
Ee, buralara kadar geldik. Elimizi istersen vereceğiz. Yok. Boynumuzu istersen onu da vereceğiz.
Switzerland, İsviçre yani biliyorsun. Şimdi demode. Ee, yanına bir çocuk gelecek, hesap numarasını verecek, sen o hesaba yatıracaksın. Miktarı o söyleyecek sana. Okey?
Tamam.
Ne tamamı? Okey.
Okey.
Ha? <laughs> Vallahi kılığın da pek yakışmış ha Bakir. Toprağı bol olsun. Rahmetli Madame Mitterrand seni böyle görseydi kesin nüfusuna geçirirdi. <laughs> Arı ortada yoksa biz de kovana çomak sokarız.
Mahmut. Kanat. Emredersin komutanım.